Merhaba değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Bugün e, biraz yeni uyanmış gibiyim çünkü çok yorgundum. E, bugün köyde bir gün vlog çekeceğim ve gerçekten açıkçası çok zorlayıcı olacak. Çünkü zaten zor, daha çok zor yapacağım. <laughs> Ama öncelikle kısa bir duş alacağım ve e, kardeşimi de duş aldırmam gerekiyor. Yaşı küçük olduğundan dolayı. Sonra konuşuruz. Neyse, e, banyo yapamıyormuşum. Çünkü elektriklerde bir sıkıntı varmış. Zaten dün yapmıştım ama bugün de biraz hani dışarı çıkacağım için biraz daha şey oldu. E, siktir edin. Makyaj yapacağım biraz. Sonra yengemi ziyarete giderim. Sonra da giderim bir yerlere herhalde. Köpek severim. Köpeklerim var, yavru köpeklerim. Onları seviyorum bazen. Onları seviyorum. Çok tatlılar. Görmeniz lazım. Ve gerçekten şu makyaj işini bırakmam lazım. Çünkü hem suratımdaki sivilceyi arttırıyor, hem de zaten benim yaşım kaç ki makyaj yapıyorum onu bile bilmiyorum. Bir yandan şu an aynaya bakıyorum çünkü buradan filtre koydum ya. <laughs> Açık sözlü. Şu rimel hala çıkmıyor. Yemin ederim Allah belamı versin. Keşke almasaydım. Topak topak oluyor. Sürekli topak topak oluyor. Neyse, hızlı bir şekilde makyajımı yapayım, ben geliyorum. Şöyle yaptım ama bok gibi oldu. Neden sinekler de uçuşuyor artık, yeter bak. Sinir krizi geçireceğim. Benim kapatıcım nerede? Ekstra yanacağım için. Çünkü yanmam lazım. Biraz bugün yanalım ya. Gerçekten bugün göz altlarım zaten. Biraz da şu sivilcelere yapacak bir şey yok. Bu benim elimde olmayan bir şey. Çünkü şu an hala bir ergenim. Haydi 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 haydi, herkes kendini kaptırsın. Dedim ki her şey bende var var var. Hmm, dedim ki her şey var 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 var. Onlar yabancı. Bir de bugün biraz daha ekstra sıcak olduğu için böyle çok fazla makyaj yapmak istemiyorum çünkü akacak, ben biliyorum. Rimel falan da sürmek istemiyorum ama kirpiklerimi kıvıracağım sadece. Yapacak bir şey yok yani. Bir tane video çekmiştim. Eski hesabımda ama. Rezillik. Hatırlamak istemiyorum. Koyarım belki. Ne kadar rezil bir şeymişim ya. Merhaba, bugün makyaj videosu çekeceğim. Senin videonu kim izlesin acaba? Sen kimsin? Bir de arkadaşlarıma hava atıyordum. Tamam. Sen hani zaten bunu badana boya diyorsunuz. Yani zaten bunları kullanış amacımız bu yüzden hani. Makyaj yapılmak içindir. Aksini iddia etmeyin lütfen.
<gasps> Ya zaten kirpiklerim güzel. Neden kıvırıyorsun? <laughs> Makyajım bitti. Saçımı geliyorum. Saçımı dağınık bırakacağım çünkü daha hoş duruyor bence. Ben bir şey unuttum, evet. <laughs> Neyse ben üstümü giyinip geliyorum. Ben de vlog çekeyim, canım sıkıldı. Ünlü olacağım.
Ay, anne ne yapıyor?
Annem oturuyor. Canı sıkıldı onun da.
Canım sıkılıyor.
Ya nasıl bulacağız şimdi biz bunu?
<laughs> Göt, göt fetişçisi.
Götüme doğru giriyor ya. Böyle olsun ha.
Et yedi mi?
Mağazası. Ben böyleydim işte.
Rezil olduk baba. Rezil olduk baba.
Görmemişsin. Görmemişsin.
Ay anne çok iğrençsin ya.
Yenge onun dili, dilini pişiriyorlar herhalde.
Tabii bunun dili bitecek. Ay.
Çok kötü bir şeye benziyor. Bilmiyorum ki.
Eve girdi.
Hayır ya.
Vallahi eve girdi. Vallahi billahi eve girdi.
Bu kadını anlayamıyorum.
Sıçayım tövbe.
Ne?
Görünce vardı.
Pırıl pırıl.
<laughs>
Biraz sabunlayalım.
Ağzına sıçıyor.
Ama çek.
Yengem kelle paça. Of Sude ya, bu köyde ne yapılır hiç bilmiyorum.
Hiçbir şey yapılmaz.
<laughs>
Bir de
'Cause we're getting near. Right or wrong, oh how they fall with the wind and my sky above.